Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere Sweet Bonanza resmi sitesi, Türk oyuncular için özel bonus başlıklı konuyu anlatacağım. Bu videoda hem oyun deneyimini nasıl daha kazançlı hale getirebileceğinizden, hem de online kasinoda kullanabileceğiniz stratejilerden bahsedeceğiz. Özellikle 7 Slots adlı Türk oyuncular arasında oldukça popüler olan online kasinoda nasıl kazanma ihtimalinizi artırabileceğinizi detaylı şekilde inceleyeceğiz. Öncelikle şunu belirtmek gerekir ki, Sweet Bonanza gibi slot oyunlarında şans faktörü çok önemlidir. Ancak yalnızca şansa güvenmek yerine doğru bütçe yönetimi ve oyun taktikleriyle kazanç elde etme şansınızı ciddi şekilde yükseltebilirsiniz. Örneğin, oyuna başlamadan önce belirli bir bütçe ayırmak ve bu bütçeyi küçük adımlarla kullanmak, uzun süre oyunda kalmanızı ve kazanç fırsatlarını daha fazla yakalamanızı sağlar. Bir başka strateji ise oyunun volatilitesini anlamaktır. Sweet Bonanza, orta yüksek volatiliteye sahip bir oyundur. Bu da demek oluyor ki, küçük kazançlar sık sık gelmeyebilir. Ancak sabırlı olan oyuncular büyük çarpanları yakaladığında yüksek ödemelerle karşılaşabilir. Burada önemli olan panik yapmadan oyunda kalabilmek ve doğru anı beklemektir. Ayrıca, 7 Slots platformunda oynarken size özel sunulan bonuslardan da mutlaka faydalanın. Çünkü bu bonuslar, yatırdığınız paranın üzerine ek bakiye kazandırır ve size daha fazla spin hakkı sağlar. Böylece riskinizi azaltarak daha çok deneme şansına sahip olursunuz. Videonun açıklama kısmında bu oyunu bulabilir ve siz de deneyimlemeye başlayabilirsiniz. Bazı oyuncular düşük bahislerle başlamayı tercih eder. Bu da oldukça mantıklı bir yaklaşımdır. Çünkü düşük bahislerle oynarken hem oyunun dinamiklerini daha iyi öğrenirsiniz, hem de büyük kayıplar yaşamadan uzun süre oyunda kalabilirsiniz. Fakat bazı durumlarda, özellikle kazanç serileri başladığında, bahis miktarını kademeli olarak artırmak size ekstra avantaj sağlayabilir. Bu taktik, oyunun sunduğu büyük çarpanları değerlendirme konusunda faydalı olabilir. Unutmayın ki online kasinoda kazanmanın sırrı sadece şansa değil, aynı zamanda disiplinli bir oyun tarzına da bağlıdır. Ne zaman durmanız gerektiğini bilmek, kayıplarınızı kontrol etmek ve kazancınızı korumak uzun vadede daha başarılı olmanıza yardımcı olur. Sweet Bonanza resmi sitesi, Türk oyuncular için hazırladığı özel bonus fırsatlarıyla dikkat çekiyor. Bu fırsatları değerlendirerek siz de daha avantajlı bir şekilde oyuna başlayabilirsiniz. Videonun altındaki linkten oyunu bulabilir. Hemen 7 Slots üzerinde deneyim yaşamaya başlayabilirsiniz. Şimdi sıra sizde. Eğer bu oyunu daha önce denemediyseniz, mutlaka bir şans verin. Doğru stratejilerle birleştiğinde Sweet Bonanza, hem eğlenceli zaman geçirmenizi sağlar, hem de güzel kazançlar elde etme imkanı sunar. Oyun keyfini çıkarmayı ve bilinçli oynamayı unutmayın.